Reis ailesi, yeni videodan selamünaleyküm kardeşlerim. Bugün hesap inceleme serimizin 15. bölümü çekiyorum. Reislerim yine 99 level güzel bir hesap var elimizde. Habil kardeşimiz bize ulaştı. Çok teşekkür ederim Habil kardeşim bize güvenip verdiğin için. Bu seriyi sevenler için iyi seyirler diliyorum. Hadi incelemeye geçelim reislerim. Arkadaşlar şöyle önce bir küçük profilinden bakalım. Nick Habil Reis'in Ceo. Güzel bir nick. Böyle şekili falan güzel durmuş. 13 milyon zula parası bulunuyor. Maşallah bayağı sağlam. 12.000 zula altını bulunuyor. 140.000'de HB harca kasan puanı bulunuyor. Bunu zaten muhabbetini anlatmıştık ya da ben söyleyeyim. Önceden bununla sınırsız falan alınıyordu. 2019-2020 döneminde. Şu an sadece AKS'de kullanabiliyorsunuz bunu. O AKS'de bayağıdır duruyor. Geçen de söylemiştik inceleme serisinde. Seviye 99. Bunlara detaylı bakacağız. 2 milyon demir var. Oha. Krom 441 bin. 154 bin titanyum bulunuyor. Maşallah res bayağı işte Zula pas aldığı zaman materyaller boşa gidiyor. Biz bu sebepten kızıyoruz genelde. Biraz daha değişse diye. Şöyle profil diyelim, geniş profil. Rekabet rankı %29. Usta aktif oynuyor demek ki. Battle Royale oynamıyor. Hiçbir şekilde girmemiş ki. Hatta <laughs> düşmüş bile deneyip. Ölüm maçı %27. Güzel kasmış. Bunları fix demiş. KD 2.25. 627 bin öldürme bulunuyor. 35.042 maç atmış. Hay maşallah. Oyuncu sıralaması 43. Geçen bölümde de 44'tü. 44'ü incelemiştik hatırlıyorsanız. Kayıt tarihi en eski hesap şu an galiba 2015'te açılmış. Maşallah bu da bayağı şey. Biraz kaçışlar fazla. Burayı fazla uzatmadan sabotajdan kasmış KD'yi. 18.000 neredeyse 19.000 sabotaj atmış. 2.25 KD'de yakışır. Ama headshot oranı çok kötü reis, onu da söyleyeyim. <laughs> Alınma %14. Demek ki sen koldan çalışıyorsun. Olsun, helal helal. O da işin esprisi. Şöyle sunucu 2'ye gidelim. Yavaştan makinalardan başlayalım reislerim. Benim boğaz yine cici olacak. Videolarda çok yoruluyorum ben. M468 şu an meta diye geçiyor. Artı 7 sınırsız. Yakışır abi. AUK3 artı 7 sınırsız. Efsane. Fatih artı 7 sınırsız. MPT 76 artı 7 sınırsız. AK 47 artı 7 sınırsız. M6 elverici artı 7 sınırsız. FNFL artı 7 sınırsız. Scarlet artı 7 sınırsız. Bakalım daha var mı devamında? Mehmetçik artı 7 sınırsız. XRL artı 7 sınırsız. Böyle metalardan eksik var mı? Groza'sı eksik. FNFL Pro'su eksik. Mehmetçik Pro eksik. Tarihin bir eksik. Bunlar çünkü gelmişti bir ara. Buraya 10 üzerinden 7 verelim reislerim. Ama ana metasaların hepsi sınırsız. Groza hariç. Şimdi nişancı diyelim. Kar 98 artı 7 sınırsız. AWP artı 7 sınırsız. Leon 1 A3 artı 7 sınırsız. Çeydak M200 artı 7 sınırsız. DSR 1 artı 7 sınırsız. Boro 12 artı 7 sınırsız. Burada yine bir eksik var sanki. MPT 76S aynen.
Onun dışında eksi görünmüyor. Buraya da 10 üzerinden 9 verelim. Yorum yine sizindir. Böyle tek tek gösteriyoruz gençler. Çünkü serimiz böyle. Bazen yeni gelen kardeşim söyle abi hepsini sayıyorsun. Hızlı geçersek anlamı olmaz. MPX artı 7 sınırsız. P90 artı 7 sınırsız saf makinelerden. PP2000 yine artı 7 sınırsız. Chris Spector artı 7 sınırsız. UMP 45 artı 7 sınırsız. Burada yine bir eksik var. Tommy Gun eksik. Burada 10 üzerinden 9 verelim reislerim. 99 levele göre şu an gayet başarılı gidiyor. Pompalı dediğimizde TRX artı 7 sınırsız. Sadece 2 veya 3 hesapta bu 15. bölüm. Full sınırsız 2 veya 3 hesapta görmüştük. Ama bir tanesi yetiyor mu? Yetiyor abicim. Şöyle seri bir şekilde tabancaya geçelim. M93 artı 7 sınırsız. Deagle artı 7 sınırsız. Glock 18 artı 7 sınırsız. Glock 17 de artı 7 sınırsız. Tec 9 artı 7 sınırsız. Mateba artı 7 sınırsız. Zigan artı 7 sınırsız. Eksiği var mı? Burada eksik yok. Tam puan. M997 bir hesapta görmüştük sadece. Buraya 10 üzerinden 9 verelim reislerim. Bıçak demek istiyorum. Gölge artı 7 sınırsız. Ustura artı 7 sınırsız. Karambit artı 7 sınırsız. Katana artı 7 sınırsız. Bu katana ile gölge bir ara jeton markette satılıyordu. İkisini de almıştım ben kasıp. Kelebek artı 7 sınırsız. Makete değişik bıçaklardan yine sınırsız. Buna artı basılmıyor. Burada dikkatimi çeken atmacayı yanılmıyorsam hiçbir hesapta görmedik. Bu da bu hesabın farklılığı olsun. Buna da artı basılmıyor maalesef. Eski kasalardan sınırsız gelmiştir muhtemelen. Balta eksik. Büyük ihtimal o gün oyuna girmemişti. Çünkü 150 bin 400 bin ZP falan satılıyordu. Almıştım, videosunu çekmiştim. Burada başka eksi var mı? Transform eksik. Huntsman eksik. Hançer eksik. Dediğim gibi şu iki bıçağı da alabilirdi. Buraya da 10 üzerinden 8 verelim reisleri. Bomba gelince işte öyle bak. Yıllardır hayalini kurdum. İkili C5. Artı 7 sınırsız. Vallahi güle güle kullan reis. Oynadıkça beni hatırla. İkili bomba artı 7 sınırsız. Buradan tam puan verelim. Diğer bombalar olmak zorunda değil. Zaten o Enes kardeşin hesabına bayağı kişi şaşırmıştı. Türkiye 5.si olan. Onu zaten geçecek hesap yoktur. Burada zaten yarıştırmıyoruz. Amaç farklı hesapları gösterip tanıtmak. Ekstralara geldiğimizde eksik var mı burada? İki tane eksiği görünüyor. Ama dediğim gibi %100 uğraşmıyor. Adamda 13 milyon ZP var. Ekstra kısaları biliyorsunuz defalarca geldi. Hızlı çıkarma %20 eksik. Hızlı canlama %50 eksik. Bunlar da eminim ki tamamlar. Ürünlere geldiğimizde burada dikkatimi çeken direkt Bayram Festivali Rekabet MVP Sprey. Bu yeni bayramda verilmişti biliyorsunuz, geçtiğimiz bayramda. Adam rekabette MVP olmaya başarmış. Buradan da tebrik edelim Habil kardeşimizi. Burada belki onun içinden bir sprey basıp gösteririm size. Sumo spreyi almış. Çerez yeni, bunlar yeni nesil spreyler. Bayağı da sprey olarak zengin bir hesap. Ama senin rank spreylerin nerede? Allah Allah. Ha, burada efsane sprey de var. Güzel yakışır. Bu hesaba yakışır abicim.
Karakterlere geldiğimizde Zeynep Yılmaz sınırsız, Elena sınırsız, Şahram sınırsız. Baş karakterler alıp daha da uğraşmamış. Bu da istese dediğim gibi buraları fullerdi. Şöyle yavaştan kartlara geçelim. Ya şu ZP 129 milyon gibi geldi gözüme de 12 milyonmuş. 2015 hesaba göre bence hakkını vermiş. Sıralaması da gayet başarılı. Eline emeğine sağlık Habil kardeşim. İnşallah oyunun eski piyasası geri döner. Daha da değmiş olur. Kartlara gelelim şöyle yavaştan. Bu hesapta eşsiz serisi yok ama sınırsız olarak bayağı başarılı. Elit kartlarını da göstereceğim. Eşsiz vardır ama diğer serilerden vardır belki. Aynen. Katana serisi bulunuyor. Fulllemiş. Bu teklif de Red Skull gibi, onu da dün soranlar oldu. Red Skull sadece bir kere gelmişti gençler. Onda da her hesaba gitmedi. Bence en değerli desenlerden birisi Red Skull ama kimse farkında değil. Baktığımız hiçbir hesapta yoktu neredeyse. Buraya dönecek olursak bir tane Demirel eldiveni var. Sevgililer Günü 19 serisinden yine burada fulllemiş ana silahları. Yeni yıl yine bayağı var. Çoğu hesaplarda var bu. Demek ki zamanında herkes çok aktif oynayıp bunların hepsini almış abi. Kardeşime istekler yağıyor. Ünlü oldu hemen <laughs> diyormuşum. Bora 12 Sevgililer Günü 19 serisi var. Bu da diğer serisinden yine fulllemiş. Vallahi güzel. Bunlar da çok tatlı. Bu görsel efekti, hareket tarzı güzel duruyor. 2019 desenler var. Yine başarılı. O World Cup Chris Vector, World Cup Deagle. O bak şunlar ilk defa bu kadar fazla görüyorum. Çeytak ZVC 2018 desen bu kardeşimde de var. M4A1 2018 desen, Makete 2018 desen. Ustura adam resmen bıçakları dizmiş ya, set haline getirmiş valla. Helal olsun dedim, bu kadar fazlasını 2018 desen ilk defa da bu hesapta görmüş olduk. Eşsizleri varmış, lafımı geri aldım. ZSL serisi yok. Yine aynı şeyi söylüyorum ama istese bu kardeş de alırdı. Herkes onun gidişatının farkında. Yoksa adam bu kadar kasmış, onları mı alamayacak? Bence gayet başarılı bir hesap. Unuttuğumuz bir şey de yok sanıyorum. Bu videoda da gameplay'e girmeyeceğim. Zaten bu aralar öncekine göre daha sık gameplay attım. Ona tadını kaçırmayalım gençler. Dengede tutmaya çalışıyorum. Bu videoluk böyle olsun. Habil kardeşim tekrardan bana güvenip verdiği için teşekkür ederim. İnşallah daha üst sıralarda da görürüz. Oyun eski hype'ını yakalarsa. Yorum sizindir reislerim. Yine serimiz devam edecektir. 16. 15. bölümde bu şekilde kapatıyoruz. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın Baho Reis ailesi.